Şey yalnız. Hiç kimse yok ama yani. Kayıt altına alınca için herkese merhaba. Arkadaşlar e, şu arkadaş yok. Birazcık bekleyeyim ben, bence. Birazcık böyle bu aşırı komik e, zıplayışımla birazcık yürüyeceğim. Hala hiç kimse yok. Ya arkadaşlar benim ben bu videoyu pay- yok daha paylaşmadım. Benim petim arkadaşlar bu şekilde. Daha hiç kimse yok ki. Kime anlatıyorum acaba? Tamam, birkaç kişi gelsin bari. Aa, online olayım. Online'ım zaten. Aa, bir dakika. Nerede? Takipçim yok. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ya gitmiş. Selam. Ee, evde hiç kimse yok ya. Ayda yılda bir canlı yayın açmışım. Ne? Birazcık bekleyeyim. Aa, ben bugün almışım. Ya benim ben o kadar fazla elmas harcadım ki artık yani bu kadar küçük bir peti bile almaya param yetmiyor ya. Of. Ya hiç kimse yok. Olur, e, yanıma gelebilirsin. E, istek attığında ben soruyorum. Gelebilirsin. Kabul ederim yani. Yani çok komik koşmuyor mu bu hareket ya? Aşırı komik koşuyor. Benim açıklamamda var. E, adım Badem dört M ile kodum dört yüz seksen iki. Ya bu kre, kre, kreatör yalnız. Kreatör aşırı şanslı ya. Hem kreatör hem ev P K X'de de var. Of, çok iyi, aşırı iyi. Ama evi gerçekten güzel bu arada. Evi bayağı iyi. E, balım açıklamamda var. İstersen direkt oradan gir. Oradan kolay yapabilirsin. Hı. Ya bu arada herkes bana istek atıyor da e, sanırım yanında Tobias olduğu içinmiş. Oha arkadaşlar bu arada burası aşırı iyi olmuş. Acaba kopya falan mı çeksem ya? <laughs> Yani. Ne aslında kopya çekebilirim. Sonuçta dünyada yayınlanıyor hani. E, değil mi?
Böyle aşırı iyi olmuş. Ay. Benim burayla bir şey, e, bu evle bir anım var. Şey, e, bir takipçimin eviydi. İşte girdiğinde garip bir şey olmuştu ve hani birleşmişti evler. Çok garip olmuştu. Ama ev harbi aşırı iyi ya. Benim kodum dört yüz seksen iki. Aa! Bir dakika. Ben de. Vi, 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 vi. Benim kodum dört yüz seksen iki. Ya var ya, bu takipçim her geldiğinde bana hediye veriyor. Tüm petlerini bana verdi. Oha! Çok teşekkürler. Oha! Çok teşekkürler. Benim kodum dört yüz seksen iki. Ya sen şaka yapıyorsun sen yalnız. Oha. Çok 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 teşekkürler. Ya gerçekten bu arada benim yanıma geldiğinde hediye vermeden dönmüyor. Harbi bu arada. Şimdi buradan çıkalım bence. Gel diyelim. Şuradan ay çıkamadım. Gelin. İniyorum. Geliyorsunuz değil mi? Gel. Anlamadım. Anlamadım.
Ha yok yok yok. Hayır hayır hayır. Hayır anladım. Hayır. Gel. Şimdi anladım. Canlı yayınına mı geleyim dedin? Anladığım kadarıyla. E, balım ismin ne? Arkadaşlar adım kodum e, şey açıklamamda var. E, yani çünkü birazcık zorlanıyorum söylemekte, yani daha çok ben zorlanmıyorum da yani sesim çok kötü. Of. <coughs> Zenet gitmiş. Ben tüm takipçilerimi buraya çağıracağım. Ay dur. Şimdi gelmese mükemmel olur bu arada. Bir dakika, burada olup çağıracağım. Zenet. A- e, arkadaşlar ben size istek atmıyorum. Ha. Nerede? Heh. Şuraya oturalım mı? Yalnız oturamıyorum ha. Şükür. Ya bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar, şöyle e, arkadaşlar ben size istek at. Of sabır Allah'ım sesim. <coughs> Çok pardon arkadaşlar, birazcık e, hastayım. Bu arada bir şey diyeyim. E, ben size atmıyorum, siz bana atıyorsunuz. Ben bir süreden sonra sorguluyorum arkadaşlar size. Yani şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Sonrasında e, kabul ettim. Oyun neden bu kadar çok donuyor? Oyun çok aşırı donuyor bu arada. Ya. Çok teşekkürler. <clears throat> Of boğazım geçsin artık. Aa.